Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu kazan her her oyunun beleşini denediğim seride kazandaki adamı deniyoruz bugün de. Yani şu şekilde bir oyun. Hadi bakalım. Başlayalım. Bu arkadaşlar videonun biraz dona, donabilir başlardı. Bekleyeyim be, kendime geleyim. Tamam. Hadi bakalım başladım. Bakın buradaki amacı şu. Bak hop bunu yaptırmak. Bu arkadaşlar bunu göstermek. Don't die, spikes hard. De ben orada mı geçtim? Level two finished. Bakın kaç level ilerleyebileceğiz onu merak ediyorum ben. Aa, respawn. iki. Demek burada bekleyeceğiz. Arkadaşlar beklemezseniz olacak şeylerden biri bu. De bir şey söyleyeceğim, ben geçiyorum. Şeyim geçmiyor diye saymıyor. Böyle şey bunu da oynamamı istiyorsanız. Ha pardon, orayı görmüyorsunuz. İşte yanında benim. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben bu portalı kullanmak istemiyorum yani. Ne fark etti? Hani yani ne fark etti? Söyleyeyim mi? O portakal o, o portakal ne lan? O portal sizi... Dayı bu ne şimdi ya? Reklam geliyor. Jaguar reklamı. Arabalardan biri arkadaşlar. Jaguar. Bir şey olmaz inşallah. Bakın. Bakın buradaki portal sizin işinize yarayacak bir şey. Bir de bir şey merak ettim dayı. Oraya neden diken koydun? Yani ben adamlar böyle hatur hutur geçerken çarpıyor mu oraya? And the darling and my heart storm. Bismillah. Bana gelmeye başladılar. Dayı bir şey söyleyeceğim. Ben onun üstüne oturmam gerekmiyor mu? Benim onun üstüne gelince... Hı. Bam. Oo, oh, çok güzel geçmedim mi? Tek bir şey soracağım. Çok güzel geçmedim mi? Arkadaşlar bu arada bu video beş dakikalık falan olacak. Ya da on dakika bilmiyorum. Yani çok yapmam videoları artık ya. Çok fazla video olunca belli bir kısmında durdurup bitiriyorlar. Şimdi mesela bu ne? Hı, checkpoint. Yani dayı ben burada gidecek miyim? Abi bu oyunu oynuyorsan bir kere bilmen lazım yani. O kazmanı abi böyle tutmayacaksın. Bunu bilmen lazım. Tutarsan da bir şey olmaz bu orada.
Ha bak ben burayı böyle var ya bak aynı oldu. Yapmaya çalıştı oldu adamın bak. Şey yapmaya çalışmış. Orası da hızlandırıcı gibi gözük göstermeye çalışmış. Da bir şey söyleyeceğim, bu ne? Kazmamın üstünden çekilir misin lütfen? Ben sizi tuvalete bırakıyorum. E ben bunları tuvaletin üstüne bırakıyorum ya. Yani tuvaletin içine. Üstüne dediğim. Yani tuvalete bırakıyorum ama. Bu ne şimdi? Bu canavar mı gerçekten yani? Bakın mesela buranın böyle yapıldığını bileceksiniz. Sonra şuradan şuna tutulduğunu bileceksiniz. Her vurduğunuzda bu kazmayı sert vuracaksınız. Nirval. İçinde büyük bir acı var. <sighs> Kendini zapt edemiyorsun. Hiçbir kötülük cezasız kalmayacak. Şey gibi değil mi böyle? E, Atatürk'ün dediği sözler, özlü söz gibi. Arkadaşlar günün özlü sözünü söylüyorum. Küçükken yediğin yemek büyüdüğünde senin işinin büyüğünden olacaktır. Bunun anlamı ne söyleyeyim mi? Tayman izlemelisiniz. Yani bunu izlerseniz Tayman felsefesini anlayınca bu sözü de anlarsınız. Arkadaşlar böyle dokuz nokta doksan bir saniye yapıyorlar, araba kazanıyorlar ya. Onu yapmamı istiyorsanız lütfen bana yorumlarda belirtin. Ben böyle kazmamla geçtim. Ne yapmalıyım arkadaşlar? O kazmayı geri mi çekeyim? Yani bence gereksiz. Arkadaşlar hatta durun bu bölümü hatırlayalım. Level on üç. Arkadaşlar bugünlük burada videomuz bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.